Arkadaşlar, ben Helin arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bildiğiniz üzere Toca Boca'da artık ne desem bayağı bir değişiklikler oldu. En son kıyafetler geldi. Yeni güncellemeler geldi. Yeni ev geldi. Kendini bayağı geliştirdi Toca Boca. Şimdi yılbaşı geliyor. Uf, çok heyecanlıyım ya. Yılbaşına da birkaç gün kaldı. on, on dört, on beş gün falan kaldı. Heyecanlı mısınız arkadaşlar? Yılbaşı geliyor. iki bin yirmi beşe giriyoruz. Tanrım. Allah'ım. Asla inanamıyorum. Yılbaşı özel şeyler gelmiş. Süslere baksanıza böyle. Bence en iyisi böyle. Bir tane de hediyemiz bulunmakta. Evet. Bakın aynısıydı da kaçırdık. Hemen açıyorum. Ya çok da... Aa, şapkası da çıkmış. Çok tatlı. Ama bunu buraya koyacağım yani. Yapacak bir şey yok. Başka hediye yok mu? Başka yok mu? Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba diyorum. Ee, arkadaşlar bugün e, Emily'yi uyandırayım ben. Ee, bugün sizlerle beraber Emily'yi uyandırıp bir günlük vlog çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu vlogda Allah bilir başımıza <laughs> neler gelecek. Çünkü biliyorsunuz ki bugün e, Emily ve ya bugün okullar tatil oldu. Uh, bayağı rahatladım içim şu an. Aşkım biraz sen konuşsana ya. Evet arkadaşlar. Neyse devam edeyim ben. Evet arkadaşlar, bugün Emily ve Ay e, biraz halsiz hissediyorlarmış. Zaten okulun son günü olduğu için, aslında son gün değildi, okul tatili olduğu için birkaç günler götürmedim. Evdeler ve bildiğiniz üzere yarın da okul yok, diğer gün de okul yok, diğer günde, diğer günde, diğer günde. Allah'ım çok heyecanlıyım ya. Ya işte o günlerde okul olmadığı için biz de dedik ki e, biraz gezelim değil mi? Değil mi? Biraz gezelim yani.
Bugün de gezmeye karar verdik çok e, ani bir kararla. Şimdi ben Emily'yi uyandıracağım. Emily, Emily. Efendim anne. Günaydın kızım. Günaydın. Günaydın. Öh, çok uykum var. Hangisini giysem? Bunu giyeceğim. Bugün tam böyle bir havamdayım. Tamam. Nasıl hissediyorsun kendini? Çok iyi hissediyorum. Uh. Biraz da yüzüme şunu sıkayım. Tamam. Bugün e, birkaç farklı bir şey yapacağız. Gezeceğiz, tozacağız, eğleneceğiz. Biliyorsun ki okula gitmedik zaten. Biliyorum anne. Çok heyecanlıyım bunun içinde. Aman kızım ne heyecanlanması. Merak etme, iyisin iyi. Şu biraz bebeklik küçük gelen kıyafetlerimizi de atalım artık. Ay. Ay oğlum. Ay. Oğlum. Allah Allah, uyuyor mu uyanmıyor mu, uyumuyor mu? İşte anlamadım. Oğlum. Efendim anne? Ya alarmını kurmadın mı? Hadi ya, zaten bugün okula gitmediniz. Hadi hadi hadi. Nereye anne ya? Ya çocuklar biraz gezeceğiz, eğleneceğiz. Ay bunlar da büyüdükçe dertleri tepeme indi. Allah Allah. Kızım bu arada bu montu ben sana vermek istiyorum. Ee, ben giymeyeceğim. Sen giyersin. Oğlum sana da bu ikisini veriyorum. Böyle. Şunları şuraya koyacağım. Oğlum dolabın nerede? Her neyse şuraya koyayım. Tamam. Kızım bunu da ben artık kendim giyerim neyse. Evet. Bugün arkadaşlar biz Kartepe'ye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Kartepe'ye gidiyoruz. Ne? Kartepe mi? Evet, Kartepe. Ne oldu ki? Hani sen ne dediğinin farkında mısın? Kartepe diyorsun sen bize. Ne yapalım? Oley! Oley, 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 oley. Hadi bakalım çocuklar, ben o yüzden sana bu montu verdim ya. Şimdi dayanamadım, Allah Allah. Hadi artık giyinelim. Herkes giyinsin. Tamam. Ben hazırım bile çoktan. Hadi hadi, sizi mi bekleyeceğim ya? Oha anne, bir dursaydın. Neyse arkadaşlar, ben ee, şimdi annemin neden bana bunu verdiğini anladım. Şunu da takayım. Şunu çıkartayım artık. Çıkmıyor.
Bunu takayım. Çok güzel oldum. İstersen bunu da takarım ama. Bunu takayım. Anne ben hazırım. Ellerim gözükmüyor ama. Hazırım. Kızım çok güzel olmuşsun. Ee tabii. Ay ben daha giymedim ya. Yine nereye koymuştun? Heh, buradalar. Ee, biri, biri burada. Alamıyorum ki de. Biri burada. Bir de burada. Ben tabii ki de bunu giyeceğim. Tabii. Bunu da babama vereyim artık. Baba! Al bakalım. Kıyafet. Giyersin. <laughs> Ay sağ ol. Hazır mıyız? Hazırız. Hele şükür artık. Evet. Hadi bakalım. üç, iki, bir, go! Evet arkadaşlar, şu an e, bir alana geldik. Bu arada ben de niye bunu aldıysam. Bir, bir e, kayak alma yerine geldik. Kayacağımız için almamız gerek. Hemen gidelim. Merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Ee, nasıl yardımcı olabilirim? Biz kayak almak istiyoruz da kayacağız. Tabii, buyurun, burada seçeneklerimiz var. Vay, bu benim için çok güzel. Ben bunu alacağım. Tabii. Siz? Ben bir saniye. Bunu alacağım. Tabii ama bunun için şunlardan da almamız gerek. Düşersiniz falan. Yani onun desteği gibi. Tabii bu renkli olduğu için ben de var. Ama yok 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 yok. Aa, bunu alayım hadi. Hadi bunu alayım. Şunu alayım. Aa baba ya sen şunu taşın. Senin elin boş, sen bunu taşın. Abi. Ay durun da ben seçmedim çocuklar. Hmm, ben de bu renkli olandan alacağım. Galiba sopaları bu. Evet. Oh. Ben de bu sosisten alacağım. <laughs> Tamam. Ee, bir de isterseniz burada koruyucu gözlüklerimiz bulunmakta. Şu şöyle şöyle göstereyim. üç adet var. Ben istemiyorum. Ben istiyorum. Bana yakışır. Ben de istiyorum. Tamam. Ee, bir de isterseniz burada sunmak, suluklarımız bulunmakta. Ah, hayır, teşekkür ederim. Hayır, ben de istemiyorum. Ee, düşersiniz belki diye burada e, şeylerimiz de var.
Kasklarımız. Aa, hayır, hepimizin zaten var. Hayır, teşekkür ederim. Bu gözlük ister miydiniz? Bakayım. Hmm, güzelmiş ama hayır, teşekkür ederim. Kaç kere diyeceğiz artık. Sıkıldık da. Çanta vereyim. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Bak o olur işte. Huh. Buyurun, şunlarınızı koyabilirsiniz. İsteyen varsa artık alabilir. Onlardan koyacak yeriniz var. Um, aslında ben de onlardan almak istiyordum. Tamam, ben de bunlardan, bundan alacağım. Baba. Kızım ne yapalım, çok istiyordum. Üf. O zaman suluklardan da alırım. Alalım. Tamam. Başka bir isteğiniz? Yok, hayır. Şu, şuna sığıyor mu? Hayır, sığmıyor. Zaten yer kalmamış ki. Neyse. Buyurun çantanız vereyim. Bende kalabilir o. Haydi gidelim. Buyurun şu taraftan. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Bildiğiniz üzere burası bayağı çok güzelmiş. Hemen kaymak istiyoruz. İlk başta bir şuraya bakmak istiyorum. Aha! İşte aradığım gözlük. Asıl benim aradığım gözlük burada. <gasps> Pembe kask. Ben bunu mu alsaydım? Çok güzelmiş. Ay, rengarenk sıkırdı. Burada varmış. Şunu denemek istiyorum. Ay, çok güzel oldu ama hayır. Almayacağım. Üf, yenik düştüm ya yine. Bir de bunu denemek istiyorum. Kızım çok istiyorsan al. Hayır anne. Alamam, almam. Hadi bakalım gidelim. Hadi gidelim. Aa, dur, bunlara biniyorduk. Şunu durduralım. Ee, buraya mı biniyoruz? Evet, buraya. Başlatıyorum. Evet. Aa, gidiyoruz. Bay bay. <laughs> Düşmeyin. <laughs> Hadi bakalım gelsin artık bizimki de. Hadi hadi. Ama bir kişi var ya. Huh, ineceğim. İneceğim. Uh, yoruldum, çok yoruldum. Ah, indik, biz, biz bineceğiz. Oley be. Oley. Başlatıyorum. Buyurun.
Aa, aşkım nereye gidiyorsunuz? Aa, hayret. Biz inelim, onlar gelir. Artık ne yapalım? Ya baba ya, onlar niye beklemedi burada? Ne bileyim kızım ben, Allah Allah. Üf, hadi anne hadi. Aa baba bak, yarış yapıyorlar. Hazır. Hazır. Başla. Hadi daha hızlı olmalıyım. Uuu, geçtim. Niye bu kadar yavaşım? Yes. Baba biz de yarış yapalım mı annemler gelince? Annemler gelirse olur. Anne hadi ya. Biz geldik. Hele şükür hoş geldiniz. Hadi devam edelim. Ben çok hızlı heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım. Ben daha çok. Ben. Şapkalarımızı buraya bırakalım. Sonuçta ben bırakmayacağım. İstemiyorum. Biraz da çok güzelmiş. Hadi. Hadi go. Huh, ben hazırım. Binebilirsem üstüne bindim. Ben de hazırım. Go. Hazırım. İlk başta annemle ben yarışayım. Sonra siz ikiniz. Tamam. Şeyini vereyim anne ben senin. Hangisiydi seninki? Bu be, babamın... Yok bu seninki anne. Heh. Al anne. Ay oğlum çabuk ver. Hadi. Bir, iki, üç başla. Woo! Annem geride kaldı. Annem geride kaldı. Woo! Ah! Anne. Efendim kızım. Süreyi başlatmamışız bak. Ah! Tekrardan. Aa, niye geldiniz? Süreyi başlatmamışız da ondan. Baba ya. Annem hile yapıyor. Yapmıyor kızım. Öyle demez. Huu, berabere. Allah geçtim. Geçtim. Huu, bitti.
Aley be. Ya of ya, inanamıyorum. İnan anneciğim inan. <laughs> Hadi geçelim biz de yukarı artık. Geldiği an bineceğiz. Hadi. Bir, iki, üç. Huh, oturduk. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Aman. Oh. Hala ben kazandım. Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Üf, çok havalara girme ya. Hop indik. Geldik. Hoş geldiniz. Hadi sıradaki biziz. Hadi geçin bakalım, ne yapalım. Bunlar benimkiler, bunlar seninkiler baba. Aa baba teki nerede? Aa tekim nerede benim? Boşver hayatım, al benimkilerine. Sığmamıştır belki. O da doğru. Neyse var benim de var. Hadi kapatalım onu. Uf. Başla. Hadi geçeyim. Woo! Ya of, ben de güzel güzel ilerliyordum ya. Kim kazandı şimdi? Uf, bari şunu bekleyelim artık. Ne yapalım? Kim kazandı bu arada gerçekten? Uuu, ayakta bindik. <laughs> Şunu elime alayım artık. Ben ne yapayım? Uf, baba ya. Oğlum, mızıldanma. Sonuçta kaybettin yani. <laughs> Bir dakika, ben kazandım ya. Ben niye mızıldanıyorum, Allah Allah. Hadi şimdi ailecek yapalım. Hadi. Aa bak teki de buradaymış. Ver benimkileri. Ay al al. Meraklı. Hadi hep beraber. Hadi hep beraber. Niye bunu tutuyorum ki, burada ne var? Hadi binelim. Ay beni beklesenize. Bekliyoruz kızım. Acele etme. Ben niye binemiyorum? Bilmiyorsun da o yüzden. Ya. Ay. Efendim. Oğlum öyle yapılmaz. Bir. Aa! Emily dur. Emily tahtan nerede? Emily. <laughs> Arkadaşlar ya.
Öf Emily. Hmm. Hadi bir, iki, üç başla. Yavaş yavaş gidiyorlar. Yavaş yavaş. Wow! Geçti biri. Woo! En son kim geldi? Emily. <laughs> Ve şöyle diyeceğim. Kazanan kim? Kazanan, kazanan. Açıklıyorum. Çok küçük bir farkla <laughs> Emre havada uçarken, evet Emre havada uçarken <gasps> Lee'nin hemen şimşek gibi hızlı gelmesiyle Lee birinci oluyor. Evet Lee, ne diyorsun? Oley! Birinci oluyorum ya. Daha ne isteyeyim? Çok küçük bir farkla ikinci Emre oluyor. Huu. En küçük farkla Ay, Ay oluyor. Üçüncü ve maalesef dördüncü Emily oluyor. Alın size. Yapalım artık. Ödül olsun bu da. Evet. Lee kızını yanına davet ediyor. Anne! O zaman ben oğlumu davet ettireyim. Evet. İşte böyle. Dost kazanıyor. Diyecektim. Anne bir saniye. Ben kendimi bir değiştireceğim. Şunu bir çıkartalım. Ben bunu giyeceğim. Bunu elime alacağım. Evet. Kırmızı değil de bunu giyeceğim. Hadi sayın bakalım. Bak yedi. yedi nokta sıfır dört. Bakalım kim daha hızlı gidiyor. İlk başta denemeler yapmak istiyorum. Evet çok iyi çok iyi. Tamam. Buradan gelirsem. Hayır bir şey olmuyor buradan. Gelirsem rampaya çıkıyorum. Evet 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 daha iyi daha iyi diyecektim. Bir başlatalım görelim nasıl daha iyi. Hmm, zıpladım bir tık ama olsun. Uf. beş otuz dört. Hmm. Yine de yediden daha iyi. beş otuz dört. Evet beş otuz dört. Şimdi buradan alalım. Bir de. Dur.
Dur oğlum. beş otuz dört. Sil. Başlat. Aa, yanlış yerden kavradım. beş otuz dört. sekiz. Evet, şu an nereden gideceğim? Ay. Nereden gideceğimi gördüm. Evet anne, baba. Geçeceğim size. Başlattım. Süremi başlattım. Hadi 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 kızım hadi. Huh, bitti. İnanmıyorum. Diğerinden daha kısa bir süreyle dört yaptım. Çıkın. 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 Birinci ben oldum. Huh! Birinciyim. Birinciliğin galibine videomuzu kapatmak istiyorum. Bir kanalıma ve videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone ve like abone olmayı unutmayın. Videoma da hemen aşağıdan like atmayı unutmayın. Zil ve bildirimi de açın ki böyle videoların devamı ve aynı zamanda böyle videoları görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, konuya gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Diğer videoda görüşürüz. Öptüm.